Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bize kargo geldi. Şey geldi, bir sürü oje geldi.
Evet. Hayal hep benim ojelerimi sürmek istediği için su bazlı, suyla çok kolay bir şekilde yıkanarak çıkan bir oje keşfettik.
Zararsız.
Onun siparişini vermiştik. O geldi. Şimdi beraber açalım ve bakalım. Açalım mı anneciğim?
Ben açarım anne.
Aç bakalım. Evet, tek tek çıkartmaya başladı Hayal. Kendi açmak istiyor her şeyi.
Bakın arkadaşlar ojelerim.
<laughs> Ne renk anneciğim bu ojeler? Söyler misin bize?
Mavi, beyaz, pembe.
Evet. Şimdi biz bunları deneyelim. Güzel güzel tırnaklarımızı boyayalım değil mi anneciğim?
Önce buna başlayalım.
Hangi renki kullanmak istiyorsun ilk baş?
Bunu.
Tamam. İlk baş sürelim güzelce, tamam mı?
Tamam.
Ardından da nasıl çıktığını, yıkanarak nasıl çıktığını gösterelim, olur mu?
Olur.
Tamam. Evet.
Valimiz.
Ojenin içinden de şöyle bir törpü çıktı. <laughs> Ay ne kadar tatlı. Rengi de çok güzel. Hadi sürelim anneciğim bunu hemen.
Tamam anneciğim.
Onu bırak istersen sürelim.
Bak, bak ne diyor?
Ne diyor?
Parmaklarını, ojelerini paylaşacak.
<laughs> Tamam.
<laughs>
<laughs> Bakayım ben o kağıda bir, tamam mı?
Bir dakika önce ben açayım.
Tamam. Oo, el resmi var orada.
Ben de bakayım. El resmi, tamam.
Evet. Evet. Çok da rahat kendisi açtı yani. Hadi sür bakalım. Hı. Taşırmadan sürelim anneciğim, tamam mı?
İstersen tam sür anneciğim.
Tamam, ben de sürebilirim.
Hadi süreyim.
Benim mi sürmemi istiyorsun? Evet, ne yaptığını söyle anneciğim arkadaşlara.
Evet. Arkadaşlar ellerimi yıkamak için sabun gerekiyor değil mi?
Evet. Yıkadığımız zaman şimdi ojelerimiz çıkacak değil mi?
Evet.
Tamam, hadi açalım bakalım lavaboyu. Evet, biz başladık yıkamaya. Ovuştur anneciğim, ovuşturarak güzel güzel yıka. Evet bak. Çıkıyor, gördün mü? Evet. Hiç asetona gerek yok. Yani çocuklar için çok çok güzel bir şey yapmışlar. Biz de hemen aldık. Çok beğendik. Değil mi kızım? Evet, Hayal şimdi ellerini güzelce yıkadı. Havluyla da kuruladı.
Gene.
Gel bakalım anneciğim.
Şimdi gene. Gene.
Şimdi ellerini gösterir misin bize çıktı mı diye? Parmaklarına bakabilir miyiz? Evet, yıkadığımız zaman direkt çıktı ojeler. Çok güzel.